Kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Sizler için nefis, yumuşacık kapama poğaça tarifim var. Dilerseniz buyurun tarifimize geçelim. Bunun için karıştırma kabımıza bir su bardağı ılık sütümüzü alıyoruz. Onun üzerine bir yarım su bardağı ılık suyumuz, bir paket instant mayamız ve bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Güzel bir şekilde karıştıralım. Maya ve şeker erisin. Sıvılarımızın üzerine hemen yarım su bardağı sıvı yağımızı alıyorum. Yine onu da bir karıştırayım. Hemen unumuzdan ekliyorum. Tuzu mutlaka unun üzerine dökün. Sıvıların üzerine koymayın. Yoksa mayanız istediğiniz gibi kabarmaz. Yumuşak kıvamlı bir hamur yapana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Unu azar azar dikkatli ekleyin lütfen. Bakar mısınız? Ele yapışır kıvamda. Gayet yumuşak bir hamur. Şimdi üzerini isterseniz streç filmle, ben poşet geçiriyorum bu şekilde ya da bir poşetle kapatıyoruz, hava almasın. Onun üzerine bir bez örtelim. Sıcak bir ortamda kırk beş dakika mayalansın. Biz de bu arada içimize geçelim. Ben kaşar peyniri kullandım. Rendeledim. Onun üstüne bir tutam maydanoz. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Siz istediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Ama ben bu poğaçaya kaşar peynirini gerçekten yakıştırıyorum. Hamurumuz mayalandı. Üstünü açalım. Bakar mısınız nasıl güzel mayalanmış? Gerçekten çok güzel. Mayalandıktan sonra bu şekilde yoğurursanız maya kokusu olmaz. Daha lezzetli bir sonuç alırsınız. Havasını aldık hamurumuzun. Silindir şekline getirelim. Masamızın üzerine alalım. Ben de bu şekilde bir aparat var. Siz isterseniz bıçakla kullanabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Bezelere ayırıyorum. Güzel bir şekilde hepsini bezeledim.
Bezeledikten sonra üzerlerine oda sıcaklığında tereyağı veya margarin, siz hangisini isterseniz ondan birer tatlı kaşığı koyuyorum. Ama lütfen oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Şimdi ilk bezemizi aldık. Merdaneye falan hiç gerek yok. Hamur açmayı bilmenize de gerek yok. Dokunduğunuz an zaten hamur bu şekilde açılıyor. Masaya vura vura, öyle yapmak istemiyorsanız dediğim gibi elinizle dokunduğunuz an zaten şekil almakta. Çok inceltmenize de gerek yok. Bu şekilde yırtılmalar olabilir. Onlar piştiği zaman fark edilmeyecek bile. Lütfen endişe etmeyin. İçine kaşar peynirimizden koyuyorum. Kapattığım bir tarafını kenarlarından bastıralım. Diğer kenarı da üstüne kapatıyorum. Hamurumuz hazır. Şimdi diğerlerini yapmaya başlayabiliriz. Aynı işlemi bütün bezelerimize uygulayacağız. Gerçekten çok güvendiğim, lezzetinden emin olduğum tarifleri sizlerle paylaşmaya özen gösteriyorum. Sizler de sonuna kadar izleyip o güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi lütfen benden eksik etmeyiniz. Sizin sayenizde hep birlikte kocaman bir aile olacağız inşallah. Önce bir kenarını katlıyorum. Daha sonra diğer kenarını onun üzerine getiriyorum. Kaşar peynirimizden alıyoruz. Üzerine kapatıp kenarlarından bastıralım lütfen. Kaşar peyniri koyarsanız özellikle buna daha fazla dikkat etmenizi öneririm. Çünkü kaşar peyniri piştiği zaman eriyecektir ve kenarlarından akacaktır. En son üstüne de bu şekilde bastıralım. Her tarafı eşit olsun.
Özellikle size gösteriyorum ki bakın açarken bu şekilde yırtılmalar olabilir. Lütfen onun, e, onu endişe etmeyiniz. Piştiği zaman hiçbir şey anlaşılmayacaktır. İlk önce iki kenarlarından katlıyorum. Dikdörtgen şekil oluştu. Bu dikdörtgen şeklimizin ortasına harcımızdan koyuyorum. Bir tarafını harcımızın üzerine gelecek şekilde kapatıyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde yapıp bir kare şekli oluşturuyoruz. Tüm hamurlarımız hazır. Yumurta sarımıza bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Hem bana göre kokusunu alıyor hem de piştiği zaman bir parlaklık veriyor. Tüm kapama poğaçalarımızın üzerine yumurta sarımızdan sürüyoruz. Ben kavrulmuş susam tercih ettim. İsterseniz koymaya da bilirsiniz ama içi kaşarlı olduğu için kavrulmuş susam çok yakışıyor. Kavrulmuş susamdan bütün hepsine döküyorum. En son üstüne bu şekilde lütfen bastırın. Susamlar poğaçalarımıza güzel bir şekilde yapışsınlar. Tüm hamurlarımız hazır. yüz yetmiş beş derece orta ayar fanlı fırında pişmeye gönderiyoruz. Evet, evimiz gibi bir koku aldı. Şimdi ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Üzerine temiz bir bez örtelim. İlk sıcağı çıkan poğaçalarımızı sizlere gösteriyorum. Bakar mısınız, yumuşacık. Altı da çok güzel pişti. Hemen servis tabağına alalım. Mayalı poğaçalarınızın lütfen üzerini piştikten sonra örtün arkadaşlar. O zaman daha güzel bir sonuç alırsınız. Daha yumuşak olur. Servise hazır. Sizler için. Hemen iç dokusunu da göstereyim. Yumuşacık, kat kat bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o değerli yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum.